Bu haftaki konumuz bağımsızlığını kazanmasının ardından hiçbir dünya savaşına katılmamış ve hiçbir kutuplaşmada taraf olmamış olan İsviçre. Bazıları dağlık coğrafyası nedeniyle, bazıları ise dünya bankacılık sisteminin lokomotifi olması nedeniyle kimsenin bu ülkeye dokunmadığını söylemekte. Peki İsviçre dünyanın gördüğü iki büyük savaşta da tarafsız kalmayı nasıl başarabilmişti? Ya da daha önemlisi neredeyse tüm Avrupa'yı işgal eden Adolf Hitler İsviçre'ye neden dokunmamıştı? Bu soruların cevapları için videoyu sonuna kadar izlemeyi, destek amaçlı yorum yapmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kendinden başka kimseyle derdi olmayan İsviçre'nin geçmişi milattan önceki yıllara dayanmakta. Milattan önce 58 yılında Keltlerin bir kabilesi olan Helvetler, göçebe Cermen kabilelerinin baskısından kaçmak için Galya'ya yerleşmek üzere yola çıkarken, Jules Caesar'ın orduları tarafından toprakları işgal edilmişti. Zorlu bir yolculuğun ardından günümüzdeki topraklarına yerleşen Helvetler, zamanla Roma İmparatorluğu'na entegre olarak Alp Dağları'nda yaşam sürmeye başladılar. 1291 yılına gelindiğinde 1 Ağustos günü 3 orman kantonu olan Uri, Schwyz ve Unterwalden bölgeleri İsviçre'nin kuruluş belgesi olarak kabul edilen federal beyannameyi imzalayarak bağımsızlık için ilk adımı attılar. 1353 yılında ise birleşen bu üç orman kantonuna ek olarak Glarus ve Zug kantonlarıyla Luzern, Zürih ve Bern şehir devletleri de birliğe katılarak 8 eyaletten oluşan bir federasyon kuruldu. Sonraki 200 yıl boyunca diğer kantonların da birer birer federasyona eklenmesiyle İsviçre Kutsal Roma İmparatorluğu'na bağlı bir devlet olmayı başardı. Ancak İsviçre halkının amacı Kutsal Roma İmparatorluğu'ndan ayrılmaktı. Bunun en önemli nedeni yüzyıllardır etraflarında süregelen savaşlardan bıkmış olmaları ve istemeyerek de olsa taraf seçmek zorunda kalmalarıydı. Tarihler 1648 yılını gösterdiğinde Fransa, Kutsal Roma, İspanya, Hollanda ve Alman prensliklerinin imzaladığı Westfalya Barış Antlaşması ile İsviçre Kutsal Roma İmparatorluğu'ndan resmen ayrılırken tarafsızlıkları tüm Avrupa devletleri tarafından tanındı. Ancak işler istedikleri gibi gitmezken yalnızca 5 sene sonra ülke genelindeki köylüler ağır vergileri bahane ederek ayaklanma başlattı. İsviçre yönetimi Niklaus Leuenberger liderliğinde ayaklanan köylülerle anlaşmaya yanaşmayınca köylüler Bern ve Luzern şehirlerini kuşatma altına aldılar. Hükümetin ayaklanma bölgesine bir ordu göndermesiyle bastırılan ayaklanma sonucunda isyana katılan birçok kişi yakalandı, işkenceden geçirildi ve oldukça ağır cezalara mahkum edildi. Ayaklanmanın lideri Niklaus Leuenberger ise kafası kesildikten sonra vücudu parçalanarak Bern şehrinin çeşitli yerlerinde sergilendi.
Tarihler 1798'i gösterdiğinde tüm Avrupa'yı kasıp kavuran Fransız Devrimi Ordusu İsviçre'yi işgal ederek ülke yönetimini Fransa'ya bağlarken ülkenin ismini ise Helvet Cumhuriyeti olarak değiştirdi. İsviçre halkı her ne kadar bağımsızlıklarını tekrar kazanmak için sık sık ayaklansalar da her defasında Fransız ordusu tarafından bastırıldılar. 1800 yılına geldiğimizde Fransa'ya karşı başlatılan 2. Koalisyon Savaşı'nda Rus ve Avusturya orduları Helvet Cumhuriyeti'ni işgale başlarken İsviçre vatandaşları Fransızların tarafında savaşmayı reddetti. Bunun üzerine 1803 yılında Napolyon Paris'e davet ettiği İsviçreli politikacılarla birkaç toplantı düzenlerken bu toplantılar sonucunda İsviçre'de eski kanton yönetimine geçilmesi kararlaştırıldı. Ülkenin bir kısmı kanton yönetimini kabul ederken diğer kısmı ise yönetim biçimi olarak federal sistemi desteklemekteydi. Kantoncular ile federalciler arasında yaşanan bu iç karışıklık 1814 yılına kadar devam etse de Napolyon'un tahttan indirilip sürgüne gönderilmesi ile birlikte kazanan taraf federalciler oldu. 1815 yılında düzenlenen Viyana Kongresi'nde kanton yönetimlerinin kalması koşulu ile İsviçre'nin bağımsızlığı tüm Avrupa devletleri tarafından bir kez daha tanındı. Uzun bir sürenin ardından ülke genelinde artık sükunet hakim olmuştu. Ta ki ülke tarihinin ilk ve tek iç savaşının başladığı 1841 yılına kadar. Bu tarihte Avrupa'nın kanayan yarası olan mezhep savaşları İsviçre'ye sıçrarken liberaller ile Katolikler arasında bir iç savaş patlak verdi. Luzern, Fribourg, Valais, Uri, Schwyz, Unterwalden ve Zug kantonları kendi aralarında birleşerek Sonderbund adını verdikleri kendi yönetimlerini oluşturdular. Merkezi yönetim 1847 yılında Sonderbund oluşumunu anayasaya aykırı ilan ederken General Henry Dufour komutasındaki 100.000 kişilik orduyu bu oluşumun üzerine gönderdi. 100.000 kişilik federal ordu ile 80.000 kişilik ayrılıkçı kuvvetlerin karşı karşıya geldiği savaşta kazanan taraf federal ordu olurken bu savaş aynı zamanda İsviçre tarihinin son savaşı oldu. Sonderbund Savaşı'nın bir başka özelliği ise yaklaşık 200.000 kişinin savaşmasına rağmen bu savaşta her iki taraftan toplam 100 kişinin hayatını kaybetmesiydi. Yaşanan Sonderbund Savaşı'nın İsviçreliler için iki önemli sonucu oldu. Birincisi Sonderbund yönetiminin dağıtılması ve ülkenin yeniden tek çatı altında toplanması, İkincisi ise İsviçrelileri tüm dünyaya karşı birlik içinde ve güçlü davranmaları gerektiği konusunda hemfikir yaptı. İster Katolik, isterse Protestan olsun, toplumun tamamı federal bir düzen içinde yaşamanın önemini anlamış oldu. Bu nedenle 1848'de yapılan anayasa değişikliği ile ülkeyi oluşturan kantonlar ortadan kaldırıldı ve merkezi Bern'de bulunan bir federal devlet kuruldu. Bu yönetim biçimi anayasanın doğrudan uygulanmasına yönelik bir atılım olurken bugün dünyada bir tek İsviçre'de uygulanan yönetim biçimi olarak tarihe geçti.
Birinci Dünya Savaşı zamanına gelirsek, savaşın başladığı ilk gün hemen tarafsızlığını ilan eden İsviçre, aynı zamanda yaklaşık 250 bin kişilik ordusuna da savaşa hazır olmaları emrini verdi. Ordunun büyük bir kısmı Fransa ve Almanya sınırlarına yerleştirilirken, olası bir saldırı anında hangi devlet olursa olsun karşılık verilmesi emredildi. Neyse ki ne ittifak devletleri ne de itilaf devletleri İsviçre'ye karşı herhangi bir saldırıda bulunmadı. Savaşın sonuna kadar tarafsızlık politikasını koruyan İsviçre yalnızca iki taraf arasındaki iletişime aracılık etmekle yetindi. 1920 yılında yayımlanan Londra Bildirisi'nde 1. Dünya Savaşı'nda tarafsız kalan İsviçre'nin her türlü silahlı çatışmanın dışında tutulması hükme bağlanırken, aynı yıl içerisinde merkezi Cenevre'de bulunan Milletler Cemiyeti kuruldu. İsviçre'nin bu tarafsızlık politikası yaklaşan 2. Dünya Savaşı'nda da devam edecekti. İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesinden önce Adolf Hitler, Avrupa'da bir askeri çatışma durumunda Almanya'nın İsviçre'nin tarafsızlığına saygı göstereceğine dair defalarca güvence verdi. Bunun nedeni tabii ki ekonomik nedenlerden geçmekteydi. 100 yılı aşkın süredir uygulanan tarafsızlık politikası tüm dünya devletlerinin İsviçre'yi güvenli liman olarak görmesine neden olmuştu. Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi İkinci Dünya Savaşı'nda da işgal korkusuyla titreyen ülkeler kasalarındaki para ve altınlarının çoğunu İsviçre bankalarına yatırdı. Buna Nazi İmparatorluğu'nun paraları da dahil. Yani işgal zor diye para geliyor, para geliyor diye işgal zorlaşıyordu. Hatta bir iddiaya göre İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinin ardından Hitler'in İsviçre bankalarında 1 milyar franktan fazla parası olduğu söylentisi yayıldı. Ancak bu iddia hiçbir zaman İsviçre tarafından doğrulanmadı. Gelelim ikinci nedene. Ülkenin dağlık yapısı ve yeraltı zenginlikleri bakımından yoksun olması işgal edilmemesinin en büyük ikinci nedeniydi. Avrupa'nın en dağlık arazisine sahip olması, rakımın yer yer 4000 metreyi bulan dağları aşmak Hitler'in ordusu için hiç kolay değildi. Nazilerin girdiği savaşları kazanmasının en büyük nedeni tankların öldürücü gücü ve ordunun hızlı hareket etmesiydi. Ancak bu taktik İsviçre'nin dağlarında bir işe yaramazdı. Tanklar dağlık araziye giremeyeceği için iş tamamen kara ve hava kuvvetlerine kalacaktı. Ayrıca çıkması muhtemel bir Almanya-İsviçre savaşında İsviçre ordusunun gerilla tarzı bir savaşı tercih edeceği varsayıldığında bu Hitler için intihar demekti.
Üçüncü ve belki de hiçbirinizin duymadığı nedene gelecek olursak, İsviçre ordusu sanılanın aksine hazırlıksız ve güçsüz değildi. Dağların altında büyük bir titizlikle inşa ettikleri devasa mühimmat depoları bulunurken, bu depolardan şehirlere ve köylere gizli geçitler, tüneller yapılmıştı. Aynı zamanda bu geçitleri ve tünelleri her an havaya uçurabilecek şekilde düzenekler kurulmuştu. Şehir merkezlerindeki otoyollarda bile dinamit kuyularının yerini görmek mümkünken, olası bir işgal anında da en kolay nasıl patlatılacağı ordu tarafından hesaplanmıştı. Yani işgalciler gelse bile İsviçre kendini yerle bir etme pahasına işgalcileri yok etmenin planını bile yapmıştı. Hükümet tarafından herhangi bir Nazi işgali anında halkın direnişe geçmesi için 18 yaşından büyüklere en az birer silah ve biner adet mermi dağıtılmıştı. Günümüzde bile bu uygulama devam etmekte, mermiler ve silahlar ihtiyaç halinde halka dağıtılmak üzere umumi depolarda saklanmaktadır. Bununla da yetinmeyen İsviçre'de Nazi bombardımanına karşı her evde sığınak inşa edilirken, bu sığınaklar resmi binalardakiler de dahil edildiğinde 5,5 milyon kişiyi alabilecek kapasitedeydi. Yine savaş sırasında Alman Hava Kuvvetleri'nin vurucu gücüne karşı cesurca savunma yapan İsviçre ordusu zaman zaman Nazilerin uçaklarını düşürdüğü bile oldu. Savaş boyunca Nazi uçakları İsviçre hava sahasını en az 197 kez ihlal etti. Bu ihlaller sırasında İsviçre ordusu 10 Mayıs 1940 ile 17 Haziran 1944 tarihleri arasında tam 11 Luftwaffe uçağını düşürürken kendisi ise 3 uçağını kaybetti. 1942 yılında Hitler, İsviçre'ye Alman savaş uçaklarına saldırmaması konusunda bir nota verirken İsviçre hükümeti bunu dinlemedi ve hava sahasını savunmaya devam etti. Bunun üzerine Adolf Hitler, İsviçre havaalanlarını yok etmek için suikastçiler gönderse de Nazi casusları herhangi bir hasara yol açamadan İsviçre ordusu tarafından yakalandılar. Gelelim müttefiklere. İsviçre hava sahasını ihlal eden yalnızca Almanlar değildi. Savaş boyunca İngiliz ve Amerikan savaş uçakları en az 300 kez İsviçre hava sahasını ihlal etti. Bu süre zarfında 14 müttefik uçağını ya düşüren ya da inmeye zorlayan İsviçre ordusu 36 Amerikan ve İngiliz havacısını öldürdü, 160'ını ise tutuklayarak savaşın sonuna kadar Lucerne yakınlarındaki bir hapishanede tuttu. Bu tutuklamalara misilleme mi yapıldı bilinmez ama 1 Nisan 1944'te Amerikan savaş uçakları Alman kasabası olan Ludwigshafen yerine yanlışlıkla İsviçre'nin Schaffhausen kasabasını bombaladığında 40 İsviçre vatandaşı öldü, 50'den fazla bina ise yerle bir oldu. Günümüze gelecek olursak İsviçre ordusu donanım olarak Amerikan ordusunun standartlarına yakın olup aynı zamanda başka devletlerin askerlerine muharebe Yüzyıllardır hiçbir düşmanı olmayan İsviçre bugün dünyanın en kalabalık ordularından birine sahip olurken askerlik hizmeti ülkede halen mecburi.